Epilepsi oldukça sık görülen bir nörolojik hastalık olup yaklaşık 50 milyon kişi dünyada etkilenmektedir. Ayrıca her yıl yaklaşık 2 milyon yeni epilepsi vakası da bildirilmektedir. Her yıl Şubat ayının ikinci pazartesi günü tüm dünyada Uluslararası Epilepsi Günü olarak kabul görür ve bu doğrultuda toplumun bilinçlendirilmesi amacıyla çeşitli etkinlikler düzenlenir. Bu noktada edinmemiz gereken esas algı ise epilepsi hastalarının diğer tüm insanlardan farklı olmadığı ve asla yalnız olmadıklarıdır. Zira epilepsi hastaları evlenmek, iş bulmak, askerliğe gitmek veya araç kullanmak gibi birçok sosyal hayatın önemli noktasında güçlük çekmekte ve çektikleri bu güçlükler toplumun haksız, yanlış ön yargılarından kaynaklanmaktadır.